F B I arama emri.
Ana İzmir'de vardı tabii. Boza.
Elleri kaldır.
İstanbul'da var. Sefa Boza.
Oğlum ne yapayım ben bu adamı?
Ünlüdür.
Sokayım, ne yapayım ben bu adamı?
Kendi kendine gitsin diyorsun.
Lan ne izliyorsunuz?
Öldüreyim abi bunu.
Maç mı var?
Sus!
Ne maçı?
Gidiyor.
Oraya mı gideceğiz?
Anlatacak hiçbir şey yok.
Ne maçı var?
Bütün, bütün her şeyi anlattım.
Niye artist taslıyorsun? Sorulara cevap versene.
Artistik taslamıyorum.
Sen niye böyle yalan söylüyorsun bize?
Ben size yalan söylemiyorum.
Müebbet senin için bir hediye.
Evet hocamlar, tekrardan Amerikalı aynasız Erdal Kaya ile birlikteyiz.
M C Bölüm.
Abi hoş geldin.
Hoş bul hoş bulduk.
<laughs> Türk, Türkçe zor geliyor sende, sonradan yükleniyor.
Hoş buldum.
<laughs> Çok normal, adam yirmi yıl Amerika'da yaşadı.
Evet. Ping var abi, ping.
Ping var abi, <laughs> aynen sende, eyvallah. Biliyorsunuz çok güzel videolar yaptık. İki tane eğitim ve sınav videosu çektik. Ben hiçbir eğitim almadan aslında direkt sınava girdim.
Aynen.
Fiziksel sınavda kaldım ama atış ve poligon sınavını geçtim hocam.
Mükemmel.
Orada güzeldi. Şimdi de bugüne kadar öğrendiğimiz her şeyi gerçek bir F B I senaryosuyla canlandıracağız. Hiçbir şey anlatmadın bana.
Çok üzüldüm.
Arkadaki ev aslında burası terk edilmiş bir otel.
Bir Allah'ın kulunda boza yok.
Burada bir operasyon yapacağız biz.
Getire bakayım bir.
Suçlularımız terörist. Her şeyden emin olduktan sonra, planımızı oluşturduktan sonra içeri girip hocam baskınımızı yapacağız.
Baskın basanındır Namık Kemal.
Konuyu bilmiyorsun sen.
Hiç bilmiyorum abi.
Bilmemenin sebebi de bence çok daha eğlenceli olacak. Senin vereceğin kararları ben de merak ediyorum.
Ya bak sıfır eğitim ya, bana öncesinde şunu yaptı demiyor yani.
Terk edilmiş otele bo- şey polis baskını mı?
Hani gittiğinde adam görürsen şunu yap. Hiçbir şey demiyor. Ben bildiğin vatandaş olarak <laughs> F B I'ye girmişim ve bir göreve çıkıyorum gibi bir durumdayız.
Adı üstünde terk edilmiş yalnız.
Amaç zaten bunu göstermek. Bak olaylar aslında bildiğin gibi değil. Yani herkes film izliyor. Aa ben bunu yapardım ya, polis bunu neden yaptı, F B I bunu neden yaptı?
Allah boza arıyoruz ya.
Al sen yap. Bakayım sen nasıl yapacaksın?
Tekrardan söylüyoruz, biz boncuklu tabanca, oyuncak tabanca, airsoft silahı kullanıyoruz. Normalde bu eğitimlerde siz gerçek silah kullanmıyorsunuz değil mi ya? Birbirinize gerçek silah.
Eğitimlerde hayır, boncuklu değil de bize Sims dediğimiz şey var. Onlar da aynen gerçek silah gibi ama boya atıyor. Hani paintball'da olduğu gibi ne vurulduğun zaman vurulmadım diyemiyorsun.
Boza yok. Moralim bozuldu.
Yani belli oluyor üzerinde.
<laughs> Güzel. O zaman başlıyoruz hocam. İnanılmaz bir video, çılgın bir video geliyor.
Evet, merak ettim.
Başlıyoruz.
Basın bakalım bu ne ya? Aa. Biraz komik olmuş. Neden terk edilmiş?
Evet hocam, görevimiz nedir? Detayları konuşalım.
Şimdi buradaki ana ajan sen olacaksın. Bu senin operasyonun. Ben sadece sana yardım, biraz destek vereceğim ama şu kadar bir şey. Bakalım Orkun Işıtmak nasıl yapacak bu işi. Görevimiz nedir? Bir terörist grubu var. İçeride karmaşa yapan, birkaç yerde iki küçük bomba patlatan, bazı cinayetlere karıştıklarını da biliyoruz.
Ya ne kadar güzel konuşuyor. Değil mi?
Aranan iki kişi var.
Hı, çok sempatik konuşuyor.
Birisi Murat Soysuz, ötekisi Erbil Kansız. Evet, fotoğraf.
Fotoğraflarına bakalım.
Evet, bu Murat.
Murat şerefsizi bu.
Evet, aynen bu. Bu Murat Soysuz, bu da Erbil Kansız. Aldığımız istihbarata göre bunlar buraya bugün gelecekler.
Soy isimleri çok yaratıcıymış.
Harabe bir yer var. Oraya girip orada bazı organizasyonları yapıp bir bomba ayarlamaya çalışacaklar burada.
Hmm.
Bu kadar. Herhangi bir sorun var mı?
Hocam sorum çok. Şimdi mekan nasıl bir mekan? Girişler çıkışlar nereden?
Bu ne ya?
Bizim şu anda e, zaten gözlemleme ekiplerimiz, hava ekibimiz havadan izliyor.
Katil kim şey gibi oyunu gibi.
Yerdeki ekipler kolluyor. Şu anda gözlemleme ekiplerinden aldığımız bilgilere göre ev halen boş.
Tamam, gelecekler. Gelmeden önce o zaman biz bir şeyleri, girişlere çıkışlara bakalım. Nereden girebilirler, nereden kaçabilirler, işte ekstra odalar neler var, bir onları görelim. Şimdi havadan çok iyi bir gözlem yapabilmemiz için özel bir drone'umuz var. İnanılmaz iyi zoom yapabilen. Bütün detayları görebileceğiz onunla. Şimdi Onu uçuralım.
Evimize doğru gidiyoruz. Evet.
Evet, burası ana binası otelin.
Yalnız çok güzelmiş otelde ha.
Alttan girişler var görebiliyorum bir sürü.
Baksanıza.
Bakalım hangi, nereden girecek? Etrafı kolluyoruz. Sağda bir ev var.
Otele bakın.
Giriş kısmı neresi olacak mesela?
Evet. Ee, benim düşüncem şimdi ana giriş burası olduğu için şuradan girerler diye düşünüyorum.
Kapı açık. Kapı açık gözüküyor.
Evet, buradan girebilirler isterlerse.
Kesinlikle karşıdaki ormandan bizim bir ekibimiz olmalı.
Güzel ama terk edilmesi mantıklı değil.
Oraya bir sniper koyalım abi.
Çok güzel. Biraz daha bu tarafa gelelim. Şuradaki evlere bakabiliriz.
Ha, bence de olabilir bu arada.
Hah, bak şuralar güzel.
İllegal işler dönüyor olabilir. Niye kapatılsın ki?
Oradan şu balkonlardan bir tanesini hatta.
Baksanıza.
Aynen çok güzel.
Kanepeler falan.
Diğer ekipleri için ne düşünüyorsun?
Bence abi kapıdan girerken iki kişi girelim. İki kişi de kapının önünde bırakalım. Onlar da biz içeride bir suçluyu yakaladığımız zaman hem suçluyu teslim edebilelim hem de dışarıdan farklı bir onların arkadaşı olan biri gelirse bize destek olabilsinler.
Tamam. Şimdi gerçek hayatta buraya en az üç takım gönderirsin. Tabii biz burada video çekiyoruz, bir de aynı zamanda seni teste tabi tutuyoruz. Bunun eğlencesi için iki kişi beraber gireriz. Senle beraber. Ben de senin yanında bir nevi böyle N P C gibi olacağım. Sen dersin ki buraya gidiyoruz. Tehlikeli olduğunu bilsem bile gireceğim seninle yani. Böyle bir şey olacak.
Tamam, gideceğimiz yere ben karar veriyorum. Yandık.
Hadi bakalım.
Bir şey geliyor.
Ya.
Ha, beyaz pick-up. Bu mu?
Bir dakika bakalım. Evet, hedef.
Aha, bak pis. Aa, çöp attı bir de.
Vay, işte pislik herifler.
Biz de o zaman hazırlıklara başlayalım.
İşte soysuz ve kansız oldukları buradan belli. Ne bu ya? Oyun mu oynuyorlar şu an kendi aralarında? Bu gerçek olamaz yani. Çünkü Orkun Işıtmak hani bir şey mensubu, F B I mensubu olmadığı için ne bileyim böyle.
Hazırlıklarımızı tamamladık hocam. Kıyafetlerimiz, ekipmanlarımız, her şeyimiz tamam. İçeride dört kişi olduklarını biliyoruz, düşünüyoruz. Daha fazla adam da olabilir.
Ha, F B I tamam.
Bunlar hocam terörist. Bomba yapıyorlar içeride. Onları bomba yapmadan önce yakalamak istiyoruz.
Ellerindekiler ne? Bir ayda F B I olmak.
Ee, bir de sorguya çekmek istiyoruz yakaladıktan sonra. Çünkü başka e, birlikte iş yaptıkları insanlar da var. Onları yakalamak istiyoruz.
Tabii canım, düşünsene operasyonu YouTuber mı götürecekler?
Ana kapıdan içeriye girdiler. Şu an içerideler. Bir ekibimiz ormandan sniper'la bir kişi burada duracak.
Evet evet, Am- amerikalı aynasız biliyorum.
Bir kişi de tam onları görebilecek. Karşıda yine otelin içerisinde bir balkondan sniper'la onları gözetleyecek. Biz de hocam dört kişi gireceğiz. Siz ikiniz dışarıda bizi bekliyorsunuz. E, suçlu gönderdiğimiz zaman paketliyoruz, arabaya atıyoruz. Herhangi dışarıdan başka biri geldiği zaman bize haber veriyorsunuz. Biz de hocam içeride iki kişi, dört kişi patates edip canlı olarak çıkarmayı umuyoruz.
Ön kapıdan mı giriyoruz?
Yani ön kapıdan girmek çok mantıklı değil bence ya.
Ellerindeki şey mi? Boya tabancası mı?
Aa, neden? Çok güzel. Evet,
Düşünsenize ya, bir gün
<laughs> Ya
devam et.
ne güzel hep beraber böyle paintball'a falan gittiğimiz çok güzel olur.
ana kapıdan öyle merhaba deyip selamünaleyküm deyip çay içmeye gelmişiz gibi giremeyiz. Bence sağ taraftan yandan girebiliriz.
Anladım. O zaman o şekilde yaparız.
Ee, dünyanın en yanlış insanını takım lideri yaptılar. Onu da söylüyorum. Benim yüzümden ölen olursa hocam benden bilmeyin. Erdal'dan bilin.
Ben ne yaptım abi?
Hadi gittik. Ratatata.
Ee, iyi de ben şey... Şu adamla eğitim alıp F B I sınavlarına girebilir ama demişsin F B I olmak e, kolay bir şey değil ki. İlk önce polis olması lazım değil mi? İlk önce poliste bir kademe işte bir mer mertebe işte ne, ne deniyordu ona ya?
İkiniz buradasınız. F B I arama emri!
Yani şipşak yine olmaz. Direkt F B I sınavı değil. Bildiğin polis yüksele
Kaç kişi görüyorsun?
Bir eleman var.
yüksele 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 kademe kademe.
Biri gitti. Öldü biri. Diğeri de öldü.
Zaten öyle yükseldi. Yani öyle olması gerekiyor. İlk önce polis olması lazım. Bayağı iyi görevlerde yer alacak.
Elleri kaldır.
Sınavlarına girecek.
El bombası kaç.
Rütbe atlaya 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 da bu noktaya gelecek.
Elleri kaldır. Kıpırdama.
E bitti. Yakaladılar.
Çök yere, çök yere. Ellerini arkada birleştir. Onu savcıya anlatırsın.
Tam şey yapma.
Yukarıda eleman var.
Erdal burada silah var. Alayım abi, fazla silah göz çıkarmaz. Sütyenimin arasına sıkıştırayım şöyle, ne yapayım.
Koyduğu yere bak. <laughs>
Bir adam kaldı yukarıda. Sus!
Bunu ne yapacaksın bu adamı?
Bunu şeye verelim, dışarı verelim.
Çatışma esnasında beni yalnız bırakacaksın.
Çok güldüm.
Yok yok, şu kapıdan açacağım, gidecek o kendisi.
Kendi kendine gitsin diyorsun.
Poposuna vuruyormuş.
Oğlum ne yapayım ben bu adamı? G***mi sokayım, ne yapayım ben bu adamı? Öldüreyim abi bunu. Abi öldüreyim bunu, öldüreyim öldüreyim. Hırsızı kelepçeledik ama burada bırakırsak bir silah alıp gelip bizi vurabilir arkadan. Kaçabilir, her şey olabilir.
O yüzden bağlayın.
Ee, o yüzden bunu dışarıdaki ekiplere vermemiz lazım. Dışarıdan ekip çağıralım, en mantıklısı.
Şimdi hep beraber öğrendik. Demek ki kapı önüne eleman bırakmak diye bir şey yok.
Tersinden. Alo bir içeriden şunu alsın.
Ha.
Sen beraber gireceksin. Arkanda takımın varsa seninle.
Evet, biz dört kişi beraber girsek daha mantıklıydı. Biriyle yollardık şimdi.
Koskoca bina içerisinde çatışıyoruz. Birisini tutukladık. Oraya mı gideceğiz?
Evet doğru. Abi yukarı çıkıp adamı almamız lazım.
Paintball'a gidersen tüm chat sana cross koyar.
Canlı almamız lazım.
Hedef sen olursun.
Öldürmememiz lazım adamı. Seni öldürmek istemiyoruz.
Evet bu arada ya. Siz beni haşlarsınız iki dakikada.
Teslim ol.
Her yerim mosmor olur.
Erkekseniz gelin lan diye bir şey söyledi. Ben sana bırakıyorum konuyu.
Zaten ben ilk kurşunda şeyde o renkli top bana geldiği an tak gittim ben zaten.
Bir sakin olsak, bir derin nefes alsak.
üç kilo bir şey.
La sıkma sıkma. Sıkıyor da şerefsiz.
Bir tavsiye verebilir miyim?
Tabii.
Gidip onu alalım.
Gidiyor.
Soldan gir, soldan soldan aç.
Aa geliyorlar diye anladım. Gelin lan diyormuş.
Gel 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 gel.
Dikkat, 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 dikkat.
Abi doldurdun doldurdun.
Adamın ağzına sıçtın, boncuk atıyorsun, farkındasın değil mi?
İçli köfte oldu.
Kaldır elleri. Bu kadar sıkmasaydın keşke, bir de attın boncuk, hepsini vurdun, adamın götü patladı ya.
Orkun sen gelince ben de coştum.
otuz tane boncuk atılır mı adamın götüne? Niye otuz tane boncuk atıyor adamın götüne? Adamın sırtı mosmor oldu şu an. Terörist. Alo. Hocam ben de alışkanlık artık, ben yine kelepçelerim.
<laughs>
Geçmiş olsun hocam.
Ya.
Birazcık sorguladıktan sonra hastaneye götüreceğiz valla. Tamam, yakaladık ikisini de. Birini teslim ettik. İkinciyi de yakaladık hocam.
Evet Orkun Bey, şu anda ne yapıyoruz o zaman?
Sorgulayacağız bunları.
Neden?
Neden? Çünkü iş ortakları var. Diğerlerini de bulabilmemiz için.
Evet aynen, çünkü daha tehlikeli bazı yerde bombalama olabilir ki öyle planlar yapıyorlar aldığımız istihbarata göre. O Zaman bunları giderip sorgulayacağız. Zaten bunu ben kolundan birkaç defa vurdum.
Birkaç defa dedi, otuz iki defa falan vurdu.
Hareket <laughs> etmeyene kadar sıktım. Hareketi bıraktığı zaman sıkmayı da bıraktım.
Biraz daha sıksan gerçekten hareket etmeyecekti zaten.
Dolma biber oldu.
Murat Soysuz'la birlikteyiz. Kendisini sorguya çekeceğiz.
İlk başta ben söyleyeyim haklarını hemen. Burası Amerika şu anda.
Söyle kim o?
Tamam.
Murat Soysuz Bey, sessiz kalmaya hakkınız var.
Ya ben de oynamak istedim.
Söylediğiniz her şey mahkemede size karşı kullanılabilir.
Aa, o sırada ben evet.
Eğer istiyorsanız siz avukatınızı arayabilirsiniz.
Hey hırsız bey, iyi misin?
Eğer avukat tutmaya paranız yoksa size bir tane bizim eyaletimiz verecektir.
Sadete gelin.
Murat Bey, size Türkçe anlattım, Türkçe bildiğiniz için, ama aynı zamanda İngilizce söyleyeceğim çünkü mahkemede İngilizce konuşacak. Söylüyorum, you have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. If you wish to have an attorney be present during questioning, you can have an attorney be present with you.
<laughs> Alt, alt yazıya bak.
If you cannot afford an attorney, one will be appointed for you without any fee whatsoever. You understand your rights?
Yeah, right.
O zaman soruşturmaya başlayalım. Özel ajan Işıtmak.
Ya.
Çete üyesi başka kim var?
Ben suçsuzum.
Ben sana suçlu musun demedim. Sen suçsuz olabilirsin. Senden başka kim var?
Benim dışımda sadece Erbil kardeşim var.
Hmm.
Erbil'i de sorguya çektik. Erbil bize her şeyi anlattı.
Her şeyden kastınız nedir?
Nerede bomba yaptığınızı, bombaları nereye yerleştirdiğinizi, kimlerle işbirliği yaptığınızı hepsini söyledi.
Şimdi şey diyor, e bana ne soruyorsun?
Hepsini söylediyse o zaman beni burada neden tutuyorsunuz? Hapishaneye gönderin.
Senle konuşup doğrulamamız gerekiyor bunu.
Ona güvenmiyorsunuz o zaman. Niye bana güvensiniz ki?
İşte örtecek mi, doğrulayacak mı onu şey yapacağız. <laughs> Ne diyeyim anasını satayım ya, bu kadar kibar sorgu mu yapılır?
Soysuz Bey, Erbil Bey'le nasıl tanıştınız?
Erbil Bey'le yaklaşık beş sene önce tanıştık. Erbil bu işlerin içerisinde değildi.
Eşkale bak Allah aşkına.
Onu ben soktum.
Şu an sizin ekipte senin görevin ne, Erbil'in görevi ne?
Biz elemanız. Herhangi bir görevimiz yok.
Ne yapıyorsunuz?
Getir götür işleri yapıyoruz.
Neyi getirip götürüyorsunuz?
Çanta. Çantanın içinde ne olduğunu bilmiyorum.
Peki seni bu yakaladığımızda yanındaki bomba malzemeleri ne? Silahlar ne?
Silah bana ait. Kabul ediyorum ama bomba olduğunu çantanın içinde bilmiyordum. Çünkü hiç açmadık. Ki bunu takip ediyorsunuzdur eğer yerimizi biliyorsanız.
Adam haklı. <laughs> Ne yapacağız hocam? Doğru diyor adam.
O zaman her şeyi doğru söyledi. Hemen gidelim. Serbest bırak.
Hayır hayır. Çantayı kimden alıyorsun?
Çantayı bir tane fabrika var.
Aa, nasıl doğru söyledin hemen anladınız?
Ben bilmiyorum.
Sen kendi gidip aldığın fabrikayı bilmiyor musun?
Bak çok iyi manipülatifçi.
Yok hayır, ben almıyorum.
Kim alıyor?
Diğer arkadaşlar.
Gel biz arkada bir konuşalım seninle. Hocam iyi polis kötü polis yapalım. Sen kötü polis ol.
Atilla İlhan amcam genç kızdan sevgili olan birisi biliyor musun?
Ben dediğim ki ben seni kurtaracağım. Bu suçlardan yargılanmayacaksın.
Seni hayatında okumuş muydu? Hayır.
Bize her şeyi doğru düzgün anlatırsan hapse girmeyeceksin. Tamam, aldım
Ben
<laughs>
aldım.
kötü.
Açık öğretimle F B I olmuşum.
Tamam, tamam.
Ne yapıyorsun? Niye artık taslıyorsun? Sorulara cevap versene.
Artistlik taslamıyorum. Cevap veriyorum.
Artist artist cevap veriyorsun.
Murat, ben senin iyiliğini istiyorum.
Efendim.
Şu an vücudunda bir sürü yara var.
Evet.
Hastaneye gidip kurtulabilirsin. Evet. En hafif ceza ile bu durumu atlatabilirsin.
Her şeyin başı Erbil.
Anlat.
Her şeyi o yapıyordu. Bombaları da o yapıyordu. Her şeyi o yapıyordu.
Bana anlat. Bana. Ona niye anlatıyorsun?
Her şeyi.
Sana iyi davrandığı için mi?
Başka biri var mıydı?
Başka kimse yoktu. Her şeyi Erbil planladı. Bombaları Erbil yaptı ve o patlattı. Başka hiç kimse yapmadı, planlamadı.
Patlattı mı?
Sen de çantacısın.
Evet.
Sen neden yapıyorsun peki bu işi?
Hobi.
Peki ben sana bir soru sorayım. Erbil'i niye satıyorsun şu anda?
O da satacak biliyorum.
Haluk, mutfak. Hocam ben buna inandım.
<laughs> Tamam.
Gerçekten Erbil başı olabilir. Bir Erbil'i sorgulayalım.
Tamam. Soysuz Bey, şimdi sizi başka bir odaya alacağız.
Bir de sütlaç varsa sütlaç.
Erbil bize Murat her şeyi anlattı. Çete başının senin olduğunu, beş yıl önce tanıştığınızı, birlikte bomba yaptığınızı, fabrikadan çantaları aldığınızı.
İkisi de aynı şeyi söylüyor ya.
Aslında mutfak.
Söylememem lazım. Mutfak.
Bu adam aslında ilk başta o ötecekti.
Tabii ben niye söyledim bildiğim her şeyi değil mi? Ben elimdeki bütün kurşunları sıktım. <laughs> Evet. Erbil, nasıl tanıştınız Murat'la?
Uzun yıllar oldu. Erbil'le tanıştık. Gene bir arkadaş ortamıydı. Zamanlar ilerledikçe Erbil'in yaptığı şeyleri görmeye başladım. Böyle enteresan şeyler.
Ay, Erbil değil, Murat. Erbil sensin oğlum.
Yani Murat birçok kötü şey yaptı bu zamana kadar. Aileme tehdit etti defalarca. Murat sürekli olarak bomba yapmalıyız. Her şeyi yok etmeliyiz. Yani kafası ve yapısı sürekli bir şeyleri yok etmek üzerine. Hani bir şey olmasın.
Bunu anlatmadın mı birisine, polise, herhangi birisine?
Bak diğeri daha hazır cevaptı.
Anlatmadım.
Neden?
Murat'ın ekibine girildikten sonra bütün bilgilerimiz onun elinde. Nerede yaşıyoruz, ailelerimiz, her şeyimizi biliyor. O yüzden bir baskı altındayız. Her şeyi biliyorlar. Sadece Murat tek değil yani.
Biliyorlar dediğin kim var başka?
Uyumuşum sıkıntıdan bitmedi mi yayın hala?
Bir adam daha var, fabrikanın başı. Büyük ihtimalle her şey orada dönüyor.
Oha.
Her şey orada yapılıyor. Bunu kesinlikle Murat biliyordur.
Yayınlarım bu kadar sıkıcı mı?
Çünkü sürekli telefonla konuşuyor.
Mutfak.
Bize...
Bu diyor çetebaşı Murat. Murat diyor çetebaşı Erbil. Ee, e.
Oha.
<laughs>
Sen Murat'a inandın, biz Erbil'i götürmek zorundayız.
Şimdi Erbil'i görünce daha çok her şey birbirine karıştı.
Bal Bey'i aramıza alıyoruz.
Peki biz yine aynı taktiği Erbil'de de yapalım. İyi polis kötü polis.
Sağdan soldan.
Bir tehdit edelim.
Sen niye böyle yalan söylüyorsun bize?
Ben size yalan söylemiyorum. Ben ne varsa...
Müebbet, müebbet senin için bir hediye. Bir de gelmiş artist artist Murat'a laf atıyor.
Bence güzeldi ya. Videoyu ben çok beğendim.
Murat ne güzel bize her şeyi anlattı.
Ne anlattı ki Murat size?
Sen başısın bu çetenin.
Bayağı hırsız polis
O zaman ben de size şöyle söyleyeyim. Yani ben kendimden eminim. Çete başı kesinlikle Murat.
İstiyorsanız mı? Peki Murat neden böyle bir şey söylesin, sen çete üyesisin?
sensin.
Neden böyle bir şey yapsın?
Kendini kurtarmak için tabii ki.
Biz bir daha Murat'ı alalım. Evet, tekrar Murat'ı aldık. Murat, niye bize yalan söyledin?
Yalan söylemedim. Her şey doğru.
Niye bu kadar tedirginsin ya? Rahatla biraz. Beni rahatsız ediyorsun.
Evet hocam, son şansın. Ee, anlatacak mısın bize?
Anlatacak hiçbir şey yok. Bütün, bütün her şeyi anlattım. Avukat istiyorum.
Avukat istiyor dediği için bitti. Maalesef herhangi bir soru soramayız. Söylediği her şey bu saatten sonra mahkeme tarafından hiçbir şekilde kullanılamaz.
Tamam, ben kendi o zaman hakkımla karar vereceksem eğer bu yalan söylüyor.
Ama bu doğru söyledi demiştin bana ilk başta.
Oğlum kafam çok karıştı ya. Katil kim ya? Ben miyim katil?
O zaman Erbil gelsin buraya.
Erbil de gelsin.
Beraber gelin. Sen ilk başta Murat'ı dinledin ve Murat'ın doğru söylediğini söyledin. Ben buna inanıyorum. Bu adam bayağı gerçekçi falan filan. Ondan sonra Erbil'i dinledin. Erbil tamamıyla farklı bir hikaye anlattı. Birbirlerine çete üyesi diye suçluyorlar. Allah Allah, ben şimdi Erbil'e inandım dedin.
Evet.
Sebebi?
Sebebi Erbil konuşmak istedi. Daha ne sorsak gerçekten cevap verdi ve anlatıyordu. Murat bize benim anlatacağım şeyler bu kadar, daha fazla anlatacak bir şeyim yok dedi. Doğruyu söylüyor olsaydı anlatacak çok şey olurdu. Erbil'le ilgili daha çok şey anlatırdı. Çeteyle ilgili de daha çok şey anlatırdı bence.
Ya Allah aşkına bir şey söyleyeyim mi? Asıl sizin yaptığınız daha büyük kırıcılık.
O yüzden ben Murat'ın çetebaşı olduğunu düşünüyorum.
Bak burada ne güzel bir şey izliyoruz.
Peki yalan söyleyen Erbil mi Murat mı?
Yani zaten bir etkinlik akışımız var ve burada
Siz söyleyin.
Nasıl, bu mu yalan söylüyor?
buraya maçı taşıyorsunuz.
Evet, her şeyin başı bendim.
Bu hiç doğru değil ama.
Evet, evet, Yes!
Ha, tamam İzlemek istemiyorsanız arka tarafta maç oyn maçı izleyin veya maç oynayın artık ne yapmak istiyorsanız.
Operasyonumuzu yaptık. Suçlularımızı yakaladık. Sonra sorgumuza çektik. Sorgudan da yalan söyleyeni bulduk.
Ya orası sizi ilgilendiriyor ama burası da bizi ilgilendiriyor ya.
Ben de sana bir şey diyeyim mi? Ben de dokunulmazlık bak verecektim sana.
Sinirlenmeye başladım. Hiç doğru değil.
Bak sana dokunulmazlık. Kandırdım Nazlı yarim. Evet, Amerika Aynasız'la inanılmaz üç video çektik hocam.
Aynen, memnun olmayan lütfen çıksın kanaldan.
Birinci bölümde fiziksel eğitimimizi yaptık.
Ee, çok rica ediyorum.
İkinci bölümde e, atış yaptık, poligon eğitimi yaptık.
Üzülmeye başlıyorum artık.
Farklı formasyonlarla hareketli atışları denedik. Farklı kısa senaryolar denedik. Onları yaptık. Final bölümünde de büyük bir baskın yapıp suçlarımızı yakaladık, vurduklarımızı bıraktık.
Sinirlendirmeyin lan kızı.
Onları sorguya çektik ve doğruyu öğrendik. Tekrar bir suç olmasını önledik. Değil mi hocam? Çok keyifliydi. Valla e, çok teşekkür ediyoruz abi tekrardan.
Ne demek dostum ya?
E, inanılmaz güzeldi. Amerikalı aynasız takip. Onları sorguya
Bak ben kaçırdım, sinirlendim, kaçırdım. Katil kim?
çektik ve doğruyu öğrendik. Tekrar bir suç olmasını farklı formasyonlarla hareketsaydı anlatacak çok şey olurdu.
Bir dakika, şurada kalmıştım.
Erbil'le ilgili daha çok şey anlatırdı. Çeteyle ilgili de daha çok şey anlatırdı bence. O yüzden ben Murat'ın çete başı olduğunu düşünüyorum.
Peki yalan söyleyen Erbil mi Murat mı? Siz söyleyin.
Nasıl, bu mu yalan söylüyor?
Evet, her şeyin başı bendim.
Evet, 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 yes! Operasyonumuzu yaptık. Suçlularımızı yakaladık. Sonra sorgumuza çektik.
Tamam.
Sorgudan da yalan söyleyeni bulduk. Ben de sana bir şey diyeyim mi? Ben de dokunulmazlık bak verecektim sana.
Nasıl? Her şeyi anlattım.
Bak sana dokunulmazlık. Kandırdım Nazlı yarim.
Tamam, bu kadar işte.
Evet.
Gördünüz mü, mutlu olduk işte, izledik. İki tane video izleyelim dedik, burnumdan getirdik.